Evet arkadaşlar, üslü sayılarda kaldık. Devam edelim. Bir sayının diğerinin kaç katı olduğunu bulmak için ilk sayı diğer sayıya bölünür demiş. Ama bunu ezber gibi yapmamız saçma olur. Unuturuz zaten. Bir sorumuza bakalım biz. 16.8 sayısı diyor 64 üstü 5 sayısının kaç katıdır? Yani mesela bunu daha iyi örneklendirmek için mesela 15 sayısı 5 sayısının kaç katıdır derse ne yaparız? 15 5'in kaç katıdır? 3 katıdır değil mi? Mesela buraya x diyelim, eşittir. Bu şekilde çözeriz. Yani mesela 16 üzeri 8 eşittir 64 üstü 5 çarpı x. Yani 16.x'i 16 üstü 8'i 64 üstü 5'e böleceğim. Şimdi bakıyorum 16 2 üzeri 4 değil mi? 2 üzeri 4 16'dır. Üstünde 8 var bölü. 64 nedir? 2 üzeri 6'dır. Onda da 5 var. Burada çözmüş zaten. 2 üzeri 32 bölü 2 üzeri 30'dan ne oluyor? 2'nin karesi yani 4 bulunuyor. Cevabımız Bursa, doğru. Aşağıya geçelim. Üslü sayılarda toplama çıkarma. Üslü sayılarda toplama veya çıkarma işleminin yapılabilmesi için sayıların hem tabanlarının hem de üstlerinin aynı olması gerekir. Hem taban hem de üst aynı ise ortak paranteze alma metodu ile toplama çıkarma yapılır. Mesela bunu x üzeri n ortak parantezine alıyoruz, çözüyoruz yani. Ortak paranteze alıp çözüyoruz. Bu kadar basit. Şimdi altta soru var. Çözelim. Kaç tane? 1, 2, 3, 4. 4 tane 4 üzeri 3 var. Bölü 1, 2, 2 tane 2 üzeri 7 var. Tamam. Bu gitti. Burada 2 kaldı. Bu da 2'nin karesidir. 4 değil mi? 2'nin karesidir. Bir de 3 var. 2 üzeri 6. Bir de burada bir tane var. 2 üzeri 7 bölü 2 üzeri 7 oldu. Oradan 1 çıkar. Cevabımız A seçeneği. Diğer sayfamıza geçelim. Bakalım burada dikkat et diyor. Üslü sayılarda toplama veya çıkarma işlemi tabanların aynı fakat üstleri farklı olan ifadeler varsa üssü en küçük olan ifadenin parantezine alınarak işlem yapılır. Yani mesela ki bakalım. Bu üstü mesela 3 üzeri 10 var burada değil mi? 3 üstü 10 parantezine alayım mesela. 3 üstü 10 parantezine aldığımda burada bir tane kalır. Artı burada 3 üzeri 2 tane kalır değil mi? 3 üzeri 10 ile 3 üzeri 2'yi çarparsam 3 üzeri 12 yapar. Bölü. Bu 9 üzeri 5 nedir? 3, 3'ün karesi. Bir de üstünde 5 var. 3 üzeri 10'dur. 3 üzeri 10'lar buradan gitti. 3 kere 3 9 artı 1 daha 10. Cevabımız Denizli oldu yani. Altındaki sorumuza geçelim. Bakalım bir ne yapayım? Mesela burayı 2 üzeri 8 parantezine aldığımda 1 artı 8 2 üzeri 3 artı 8 9 10 4 daha 6 2 üzeri 6 oldu.
Bunu 2 üzeri 5 parantezine alayım. 1 artı 2 üzeri 3 artı 2 üzeri 6 oldu. Bakın bunlar tıpatıp aynısı. Bunlar gitti. 2 üzeri 8 bölü 2 üzeri 5 ne yapar? 2'nin küpü yapar. Yani o da 8'dir. Doğru. Burada bir dikkat et var. Okuyalım. Ondalık sayıları üslü biçimde ifade ederken sayının tamamı çarpı 10 üstü eksi sayının virgülden sonraki basamak sayısını yazıyormuşuz virgülden. Örneğin mesela bunu bir üslü sayı olarak ifade edeceğim. Sayının tamamını yazıyorum. Çarpı diyorum. 10 koyuyorum. Eksi diyorum. Virgülden sonraki basamak sayısı kaç tane? 3 tane. Buraya da 10'u koyuyorum. Tamam. Mesela 1907 yazıyorum. Çarpı 10 üstü eksi 1, 2, 3, 4 virgülden sonra 4. Bu şekilde yazıyoruz. Tamam. Şimdi aşağıda bir sorumuz var. Onu çözelim. Bakıyorum. Şimdi ben bu 0.6'yı nasıl yazarım? Öncelikle bunları bir düzenleyeyim. Şöyle bir yukarıya kaldıralım. 0.6'yı 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 diye yazarım değil mi? Sayının tamamı çarpı virgülden sonraki bir tane çarpı 10 üzeri eksi 5. Artı bunu nasıl yazabilirim? 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 diye yazarım. Çarpı 10 üzeri eksi 4. Şimdi bölü diyelim. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 5. Şimdi yukarıyı düzenlediğimizi güzelce bir daha düzenleyelim. 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 ile eksi 5'i topladım. Eksi 6 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 ile eksi 4 topladım. 10 üzeri eksi 6. Şimdi yukarıyı 10 üzeri eksi 6 parantezine aldığımda 6 artı 2 oldu. Bölü. Alt kısımda 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 oldu. 10 üzeri eksi 6'lar gitti. 8 bölü 2'den cevabımız 4 oldu. B seçeneği. Alttaki sorumuza bakalım. Şöyle. İşleminin sonucu kaçtır? Bakıyorum. Şunu bir yazayım. Bir buçuğu nasıl yazarım? 15 çarpı 10 üzeri eksi 1 şeklinde yazarım. Çarpı 10 üzeri 12. Artı şunu yazayım. 13 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 10 üzeri 14. Aşağı kısım yazalım. 7 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri 15. Şimdi düzenleyelim yukarı kısmı. 15 çarpı 10 üzeri 12 ile eksi 1 toplarsak 10 üzeri 11 olur. Artı 13 çarpı 14 ile eksi 3'ü toplarsak 14, 11 olur. 10 üzeri 11. Bölü 7 çarpı 10 üzeri 11 oldu. Bunları 10 üzeri 11 parantezine aldığımda 15 artı 13 yapar. 10 üzeri 11'ler birbirini götürür. 15 artı 13 28 eder. 28 bölü 7 de 4 eder. Yani cevabımız C seçeneği bulunur. Diğer sayfamıza geçelim.
Sorumuza bakalım. Bize 2 üzeri x'e 7 verdiğine göre 2 üzeri x artı 1 ifadesinin değeri. Bu arada yukarıdaki dikkat ede okumuyorum. Sorularda anlatacağım size. Diyor ki yukarıda ifadede mesela bunu parçalarız diyor. Bunu parçaladığında ne olur? 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 olur. Bunu 2 üzeri x artı 1 şeklinde yazarım değil mi? Bana bu ifadeni soruyor. 2 üzeri x zaten 7 olduğunu biliyorum. 7 çarpı 2'den de 14 olur. Cevabımız C seçeneği. Alttaki sorumuza geçelim. 5 üzeri x 3 olduğuna göre 5 üzeri x eksi ifadesinin eşittir. Şimdi bunu parçalayalım. 5 üzeri x çarpı 5 üzeri eksi 2'dir değil mi? Şimdi 5 üzeri x'i bana 3 verdiğine göre 3 çarpı 1 bölü 25 3 bölü 25 oldu. Yani cevabım D seçeneği. Diğer sorumuza geçelim. Ne demiş bize? 2 üstü x eşittir a olduğuna göre 2 üstü x artı 1 artı 2 üzeri x ifadesinin a türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şunu bir parçalayayım ben. 2 üstü x çarpı 2 artı 2 üstü x. Şimdi ben bunu bir 2 üstü x parantezine aldığımda 2 artı 1 oldu. Yani benim 3 çarpı 2 üstü x oldu. 2 üzeri x'im a olduğuna göre 3 çarpı a, yani cevabım C şıkkı. Diğer sorumuza geçelim. 3 üstü x eksi 1 2 olduğuna göre 9 üstü x eksi 2 ifadesinin eşiti hangisidir? Öncelikle şunu bir parçalayayım. 3 üstü x bölü 3 üstü eksi 1 2 olduğuna göre her tarafı 1 bölü 3 ile çarptığım zaman bu gider. Her tarafı 1 bölü 3'e böldüğüm zaman pardon bu gider. Burası 6 olur. Yani 3 üzeri x eşittir 6'ymış. Buradan bunu buldum şu yukarıdan. Şimdi şunu parçalayayım. Bu 3 çarpı 3 x eksi 2'dir değil mi? Yani 3 üzeri x eksi 2 çarpı 3 üzeri x eksi 2 değil midir? Evet, şimdi bunu parçalayalım bir de. Bu da nedir? 3 üssü x bölü 9 çarpı 3 üssü x bölü 9'dur. 3 üssü x'in 6 olduğunu biliyorum. Yani 6 bölü 9 çarpı 6 bölü 9. 3'e böleyim 2, 3'e böleyim 3, 3'e böleyim 2, 3'e böleyim 3, 4 bölü 9 olur. Yani cevabımız A seçeneği. Doğru. Diğer sorumuza geçelim. Ne demiş? 2 üssü x eşittir a, 3 üssü x eşittir b olduğuna göre 8 üssü x artı 9 üssü x ifadesinin a, b türünden değeri. Şimdi ben bunu nasıl yazarım? 2 üssü x bu şekilde yazabilirim değil mi? Bunu da 3 üssü x bu şekilde yazabilirim. Tamam. 2 üssü x değerimi ben a olduğunu biliyorum. 3 üssü x'in b olduğunu biliyorum. Yani a küp artı b kare oldu. Bakıyorum cevabım Bursa. Diğer sayfamıza geçelim. Bakalım 15 üssü x artı 2 eşittir 5 üssü x artı 3.
Olduğuna göre 3 üssü x artı 3 ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben bu 15'i 5 çarpı 3 15'tir değil mi? X artı 2 eşittir 5 üzeri x artı 3. Şimdi bu nasıl yazılır? 5 üssü x artı 2 çarpı 3 üssü x artı 2 eşittir 5 üssü x artı 3. Şimdi bunları açalım, düzenleyelim. 5 üssü x çarpı 5'in karesi çarpı 3 üssü x çarpı 3'ün karesi eşittir 5 üssü x çarpı 5'in küpü. Şimdi bunlar hepsi çarpı olduğunda buradaki 5 üssü x ile buradaki 5 üssü x birbirini götürdü. Burada 5'in küpü, burada 5'in karesi var. Bu gitti. Burada bir tane 5 kaldı. Yani 3 üssü x değerim benim 5. Burada da 3'ün karesi var. Bölü olarak gelsin aşağıya. 3 üssü x ifadeyi 5 bölü 9 buldum. Bu nedir? Bana bu ifadeyi soruyor. 3 üssü x çarpı 3'ün küpünü soruyor bana. 3 üssü x'in 5'in 5 bölü 3'ün karesi olduğuna göre burada bir tane 3 kaldı. 5 kere 3 15'ten Ceyhan oldu. Doğru. 2 üssü x eşittir a, 3 üssü x b olduğuna göre 144 üssü x ifadesinin a, b türünden değeri. 144 nedir arkadaşlar? İsterseniz böyle teker teker 2'ye bölersiniz. Sonra işte 2'ye kadar bölersiniz, 3'e bölersiniz vesaire. Şöyle yapıp 2'ye bölersiniz, işte 2'ye bölersiniz. Öyle bulursunuz. Ama isterseniz de şöyle yaparsınız. 144 nedir? 12 ile 12'nin çarpımıdır değil mi? 12 nedir? 2 ile 2'nin karesiyle 3'ün çarpımıdır. Burada da 12 var. 2'nin karesiyle 3'ün çarpımı. 2'nin karesiyle 2'nin karesini çarptığımda 2 üssü 4 çarpı 3'ün karesi oldu. Yani 144 yani 16 ile 9'un çarpımı oldu. Şöyle böyle üssü x var. Şimdi bakayım mı? Bunu nasıl yazalım? 2 üssü x şöyle yazabilirim. 2 üzeri x'in a olduğunu biliyorum ben. A üssü 4 çarpı 3 üssü x'in de b, b kare. A üssü 4 çarpı b kare. Yani cevabımız E seçeneği. Aşağıda bir dikkat et var. Bakalım neymiş? Tabanları aynı olan iki üslü ifade eşitse üstleri de eşittir. Yani tabanları aynıysa üstleri de eşitse ve üstleri de eşittir diyor. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Bu dikkat etle ilgili bir örnek var tabii ki diğer sorumuzda. Ne demiş? 3 üssü x artı 1 9 eşit olduğuna göre x kaçtır? Şimdi 3 üssü x artı 1. Ben bu 9'u bu 3'e benzeteyim. 3'ün karesi oldu. Tabanlar eşit. Öyleyse üstler de eşit olacak. X artı 1 eşittir 2 olduğuna göre x'in buradan 1 olacak. Cevabım A seçeneği. Aşağıdaki sorumuza geçelim.
Bana x'i soruyor. Şimdi bakıyorum 3 üssü x artı 3 üssü x çarpı 3 eşittir 36'ymış. Ben buraya 3 üssü x parantezine aldığımda 1 artı 3 yapar. Bu da 36 eşit. 3 artı 1 4. Her tarafı 4'e böldüğümde 3 üssü x eşittir 9 yapar. X buradan kaç çıkar? 2 çıkar. Yani cevabımız Bursa. Alttaki sorumuza geçelim. Şimdi bakıyorum ifademe. Bana x'i sormuş. Şimdi ben yukarıdaki ifadeyi 3 üssü 3 üssü 4x parantezine aldığımda buradan 1 olur. Buradan 3 üssü 4 x parantezine 3 üssü 4x parantezine alabilir miyim? Bir dakika. Şimdi 3 üssü 4x parantezine aldım. 1 artı 3 üzeri 4x artı 3 üzeri 8x oldu üstü. Aşağıda 3 üzeri 2x parantezine aldığımda 1 artı 3 üzeri 4x artı 3 üzeri 8x oldu. Yani buralar aynı oldu. Olsun, bunlar birbirini götürdü. Yani benim elimde 3 üzeri 4x bölü 3 üzeri 2x eşittir 81 kaldı. 3 üssü 4x eksi 8 2x'ten burası 3 üzeri 2x kaldı. Bu da 3 üzeri 4'tür 81. 2x 4'e eşitse x buradan 2 çıktı. Cevabımız A seçeneği doğru. Diğer sayfaya geçelim. Evet arkadaşlar, burada önemli bir formül. Ben buna yıldız atıyorum. Bu önemli arkadaşlar. Şimdi A ve B birer reel sayı olmak üzere A üssü n eşittir B üssü n eşitliğinde n tek ise A eşittir B diyorum. N çift ise A eşittir B ve A eşittir eksi B şeklinde olabilir. Mesela aşağıdaki soruya bakıyorum. X bir reel sayı olmak üzere bakıyorum. Şu üstler tek ise direkt 3x eksi 2, 2x artı 5'e eşitlerim. Ben oradan x'i 7 bulurum direkt doğru. Şimdi aşağıdaki örneğime bakalım. Aşağıdaki örnekse A bir reel sayı olmak üzere demiş. A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bakıyorum üstü çift olduğuna göre ya bu buna eşittir birinci durum. 2A eksi 4 eşittir A eksi 5 eşittir. Bu birinci durum. Bu birinci durumdan A kaç geliyor? 2A buraya eksi A olarak geçiyor. A buraya artı 4 eksi 1. A buradan birinci değerim eksi 1 çıktı. İkincisi olarak 2A eksi 4 eşittir bunun eksili değerine eksi A artı 5'e 2 burası 3A oldu. Buraya artı 4 9 oldu. A buradan 3 oldu. Bana A'nın alabileceği değerler toplamı soruyor. 3 ile eksi 1'i toplarsam 2 olur. Yani cevabım E seçeneği doğru. Şimdi burada bir dikkat et var arkadaşlar. Bu basit bir şey. Yukarıda örneğini, bundan sonra örneğini göstereceğim zaten. Mesela x üzeri a eşittir y üzeri b ya. Bana burada eşitlik vermiş ve x ile y bir aralarında asal sayılar ise a ile b ancak a'yı 0 eşitlerim, b'yi 0 eşitlerim, o şekilde eşitlik sağlanır. Başka hiçbir şekilde eşitlik sağlanamaz. Ama dediğim gibi şuradaki 3 ve 5 bir aralarında asal olacak arkadaşlar. Bakıyorum 3 ile 5 aralarında asal sayı. Bunlar birbirine eşit dediğine göre ben burayı 0 eşitleyeceğim. Bir de burayı 0 eşitleyeceğim ve x ve y değerlerini bulacağım.
2x artı y artı 1'i 0'a eşitlersem buradan burası eksi 1. Bakıyorum x eksi y'yi buraya 0'a eşitlediğimde bu x eksi y de eksi 5 oluyor. Bunları aralarında topladığımda y'ler birbirini götürür. 3x eşittir eksi 6. X buradan eksi 2 çıkar. X eksi 2 ise y de 3 olur arkadaşlar. Eksi 2 ile 3'ün çarpımı da eksi 6, yani cevabım Bursa. Evet arkadaşlar, şimdi burada önemli bir dikkat et var. Üslü bir ifade 1'e eşit ise bu eşitliğin sağlanması için 3 durum vardır. Bakın aşağıda örnek var. Bu örneği güzel çözeceğiz. Birinci durum, taban 1 olmalıdır. İkinci durum, taban eksi 1 ise üst çift olmalıdır. Üçüncü durum, üst 0 ise taban 0'dan farklı olmalıdır. Şimdi şu aşağıdaki sorumuzu çözelim. Olduğuna göre demiş x'in alabileceği değerler toplamı. Şimdi birinci durumdan başlayalım. Şu taban 1 olmalıdır. Diğer üst ne olursa olsun. Yani taban 1 olacak. O koşulu sağlasa yeter. 4 eksi x'im benim 1 olmalıdır. Yani x'im kaç oluyor bu durumda? X'im 3 oluyor. Bu sağlar her durumda zaten. Okey. İkinci durumumuza geçelim. Birinci durumumuzu yaptık. İkinci durumda taban eksi 1 olursa eğer şu üstü de çift olacak. Taban eksi 1 bakalım. Eksi 1 iken x kaç oluyor? X'im 5 oluyor. X'im 5 olursa ne olur? Eksi 1. Evet, x'im 5 oluyor. X 5 olursa bakıyorum şu üst çift mi? 5 kere 2 10. 10'dan 8 çıktı 2. Evet, üstü çift sağlıyor. Öyleyse bu da oluyor. X de 5 de oluyor. Evet. Üçüncü durumu bakalım. Üstüm 0 olacak. Şu 2x eksi 8 0 olacak ama şu taban 0 olmayacak. 2x eksi 0 ne zaman oluyor? X 4 olduğu zaman. X 4 olduğu zaman ama tabanım 0 olduğu için bunu sağlamaz arkadaşlar. Çünkü 0 üstü 0 tanımsızdır. Bana alabileceği değerler toplamını sormuş. 5 artı 3 yani 8 cevabımız Adana. Evet. Bakalım burada bir dikkat et var. Bunu okuyalım. A üzeri x eşittir B üzeri y, A üzeri z eşittir B üzeri d şeklinde iki üslü sayı eşitliği verildiğinde tabanları aynı olan ifadelerin üstlerinin oranı birbirine eşittir. X bölü z eşittir y bölü t oluyor. Böyle bir kural arkadaşlar. Bu kural önemli çünkü buna yönelik sadece sırf soru çıkıyor. Mesela aşağıdaki soru da ona yönelik bir soru. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. 3 üzeri x eşittir 2, 16 demiş. Bunu 2 üzeri 4 diye yazalım. Bunu da 2'nin küpü olarak yazalım. Bunu da 3 üzeri 3y olarak yazalım. Bakın tabanlar aynı. Öyleyse üstleri oranlıyorum. X bölü 3y Eşittir 4 bölü 3. Ne oldu? 3x eşittir 12y oldu arkadaşlar. Şimdi 3x 12y ise bunu 3'e böleyim. Bunu 3'e bölüm 4x eşittir 4y oldu. X yerine 4y koyduğumda 4y'den y çıkarsa 3y bölü y de 3 olur. Cevabımız Ceyhan olur. Diğer sorumuza geçelim. 2 üzeri x 27, 3 üzeri y 6 olduğuna göre x'in y türünden eşittir. Bunu da aynı şekilde bakıyorum bir dakika. Şimdi az önce bahsettiğimiz kurala uydurmaya çalışacağız. Ama bak tamam, 27 3'ün küpü, 2 üzeri x eşittir 3'ün küpü. Bu 3 üzeri y, 3 üzeri y'yi buraya yazayım hatta. Burada 6 var ama bu hani 6 değil 8 olsa 2'nin küpü deyip direkt çözerdim ama bunu benzeteceğim arkadaşlar. Bu mesela 2 çarpı 3 şeklinde yazılır değil mi? Öyleyse ben 3'ü şu tarafa alayım. Her tarafı 3'e böleyim yani. Bunlar gitti. Bunu 3'e böldüğümde 3 üzeri y eksi 1 oldu değil mi burası? Burası ne oldu? Burada 2 kaldı. Öyleyse artık eşitleyebilirim. Tabanlarım eşit oldu. Bakın x bölü 1 eşittir 3 bölü y eksi 1 oldu. Buradan da bana neyi soruyor? X'in y türünden değeri x çarpı y eksi 1 eşittir 3 olduğuna göre x de 3 bölü y eksi 1 oldu. Yani cevabımız Denizli. Bu az önce çözdüğümüz soru güzel bir soruydu. Ben ona yıldız attım. Bu arada arkadaşlar şurada bir dikkat et var. Burada şunu göstereceğim. 1907 çarpı 10 üzeri 7 sayısının sondan 7 basamağı 0'dır. Ve son sayısının basamak sayısı ise 11'dir. Mesela burada 7 ya, yanındaki sayıyı sayıyoruz. 7, 8, 9, 10, 11. Saydığımızda 11 basamaklı bir sayı ve sondan 7 basamağı 0'dır. Soruları çözdükçe daha iyi anlayacağız. Arka sayfaya geçelim. Çok az kaldı üslü sayıların bitmesine. Sayısı kaç basamaklıdır diye sormuş. Şimdi ben burada bu ifadeyi onlu biçimde yazmaya çalışacağım. Bu 3 diye kalıyor zaten. Bu 4'ü nasıl yazarım? 2'nin karesidir. Üstü 6 var. 2 üzeri 12 oldu değil mi? Bu nedir arkadaşlar? 25. 5'in karesidir. Bir de üstüne 5 var. 5, 5 üstü 10 oldu. Şimdi bu 2 üstü 12'yi nasıl yazabilirim ben? 3 çarpı 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 10 şeklinde yazarım. 5 üstü 10. Bunu nasıl yazarım? 10 üstü 10 şeklinde yazarım değil mi? Ne oldu? 2'nin karesi 4, 4 3 12. Kaç basamaklı bir sayı? Burada 10 sondan 10 basamağı 0, 11, 12, 12 basamaklı da bir sayı oluyor. Cevabımız B seçeneği yani.
Şimdi arkadaşlar üslü sayılarda sıralamadan 3 tane örnek var. Bu örneklerimizi çözelim. Şu dikkat et de önemli bir şey anlatmamış. Ben sorular üzerinde göstereceğim. A eşittir 5 üzeri 41, B eşittir 25 üzeri 19. Bunda verdiğine göre A, B, C sıralamasını soruyor. Şimdi arkadaşım bu 25 nasıl yazılır? 5'in karesi de yazılır. Tepesinde 19 var. 19 ile 2'yi çarparsam 38. Yani B eşittir 5 üssü 38. A'da 5 üssü 41, C nedir? 5 üssü 125, 5 üssü 5'in küpüdür. Üssü 14. 14 ile 3'ü çarptığımda 52 yapar. Yani C'de 5 üssü 52. Hangisi daha büyük oluyor? C daha büyük oluyor. Hangisinden? A'dan. A da B'den büyük oluyor. C, A, B şeklinde sıralamam. Bakıyorum C, A, B yani C seçeneği. Doğru. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar burada size güzel bir çözme yöntemi göstereceğim. Şimdi böyle bakıyorum. Tabanı da farklı, üstte farklı sayılar gördüğünüz X, Y, Z sıralamasını. Şimdi 36, 60, 24 hepsini bölen bir sayı bulacağım. Mesela hepsi 12'ye bölünüyor. Değil mi arkadaşlar? 36'yı 12'ye böldüm. 3 çıktı. 60'ı 12'ye böldüm. 5 çıktı. 24'ü 12'ye böldüm. 2 çıktı. Bu 3'ün küpü 27 çıktı. 2 üssü 5 32 çıktı. 5'in karesi 25 çıktı. Şimdi bunları sıralayalım. Hangisi daha büyük? Y büyüktür. X'ten X büyüktür. Z'den Y büyüktür. X'ten X büyüktür. Z'den cevabımız A seçeneği çıktı. Doğru. Diğer sorumuza geçelim. Bu sorularımızı bu şekilde çok basit bir şekilde çözebiliyoruz yani. Bakıyorum bu şekilde vermiş olduğuna göre X, Y, Z sıralaması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Burada benim x'im nedir? 2 x'im 3 ile dur. 2 üzeri 4 nedir? 16'dır. 2'nin küpü de nedir? 8'dir. 3 ile 4 arasında bir değer. Y'ye bakıyorum. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. 2 ile 3 arasında bir değer Y. Z'ye bakıyorum. 5 kere 5 25. 1 ile 2 arasında bir değer Z'de. Öyleyse X büyük, Y büyük, Z oluyor. X büyük, Y büyük, Z, yani cevabımız Denizli oluyor. Doğru. Çok şükür üslü sayılar bitti. Çok mutluyum. Bir sonraki videomuzda testimizi çözeceğiz. Test çözmesini çok seviyorum. Evet, kitabımızı bitireceğiz. Çok az kaldı arkadaşlar. Sonra da bir geometri kitabı seçeceğim kendime inşallah. Onu çözmeye başlayacağım. Videoyu buraya kadar izlemişsiniz. Eğer kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. İyi günler diliyorum.